Çok usta bir oyuncuyum. Zamanında denemiştim ve yapabil aynen öyle. Aynen öyle. Bak vallahi yapabilir arkadaşlar. Ben bu oyunun ustasıyım. Şimdi çık. Helal. Çok Allah çarpsın. Çok... Ay zıplama falan vardı eskiden. Abi helal helal helal. Dur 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 dur. Lan Allah çarpsın gidiyordum bu arada. Hadi lan. Helal olsun. Helal olsun be. Oğlum çok Allah çarpsın çok iyi gidiyorum şu an. Ha, hayır. Aha aha. Geç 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 geç. Helal olsun. Aynen aynen aynen. Karşıdan atlayabilirim herhalde. Aa. Aha oldu. Helal. Hayır. Tamam helal olsun be lan. Hayır hayır hayır. Buradan sakin ol lan. Helal. Helal be. Lan lan. Ya sa hayır. Güzel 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 güzel. Oğlum lütfen düşme. Lütfen. Adamsın be. Hayır hayır hayır. Yavaş yavaş çık. Adam gibi çık. Helal. Yavaş yavaş geç onu. Hayır geri. Hayır hayır. Bekle bekle bekle. Sıkıntı yok. Tut orayı artık da. Hayır hayır. Hayır. O hayır. Lan oğlum yapma. Dur lan dur. Oğlum lütfen yapma. Lan lütfen oğlum. Helal olsun. Hayır hayır hayır. Hayır.